Bursa Nilüfer'de bulunan Orhaneli yolu bu yıl ilk kez düzenlenen bir koşuya ev sahipliği yaptı. 7'den 70'e her yaştan insanın katıldığı koşu spor severleri bir araya getirdi.
Spor ayakkabısını ve eşofmanını giyen Nilüfer'de bulunan Orhaneli Kavşağı'na koştu. Bir süt firması tarafından organize edilen koşuya katıldı. Eker One Run koşusunun ilki pazar günü yapıldı. 7'den 70'e her yaş grubundan katılan sporcular sağlıklı yaşam için koştu.
Bu bizim ilk sponsor olduğumuz koşu. 3 tane parkurumuz var. Bir minik adımlar, 500 metrelik bir parkur. Onun dışında 5 kilometre ve 15 kilometre iki parkurumuz var. Burada amaç hem gençlerimizi hem vatandaşımızı, tüketicilerimizi sağlıklı yaşama sevk etmek.
Yarışmaya katılım bedeli her yarışmacı için 5 liraydı. Ancak bu gelir Koruncuk Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı'na bağışlanacak.
Bursa Uludağ Dağcılık Kulübü